Cumartesi sürprizine keyifli bir haber turuyla başlıyoruz.
Ünlüler dünyasında renkli bir hafta geride kaldı. İşte geride bıraktığımız haftadan yansıyanlar. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın organize ettiği Kültür Yolu Festivallerinin Trabzon ayağında ünlü isimler sahneye çıktı. Ferhat Göçer, Trabzonluları coşturan isimlerden biriydi.
Yok, dokundum her yerim acıyor şimdi. Gidemezsin ki, gidemezsin ki. Biliyorum deli gibi sevdim, ayrılalım artık diyemezsin ki, diyemezsin ki. Biliyorum deli gibi sevdim, ayrılalım artık diyemezsin ki, diyemezsin ki. Trabzon. Ayrılsak ölürüz biz, bir bedende bütünüz biz. Eller ölürüz biz.
Son dönemin sevilen sesi Semicenk de Trabzon Kültür Yolu Festivali'nde konser verdi.
Geri dönemedim arsızca, kaçtım arsızca, belki kalamadım aklımda sever gibi yaptığımdan. Geri dönemedim arsızca, kaçtım arsızca, belki kalamadım aklımda sever gibi yaptığımdan.
Trabzon'da binlerce kişiyi eğlendiren bir başka isim sevilen şarkıcı Buray'dı.
Al beni al yüreğine sar, dönsün devran. Belki yalan, belki masal, hiç aldırmam. Yaz satır satır aşık kaderimin eline, döndüm deliye. Ben kapılmadım kimseye böylesine. Duyalım sesleri beraber. Yandım
Bir bakışla bu nasıl eda? Karadeniz müziğinin sevilen sesi Resul Dindar, Trabzon'da hayranlarıyla bir araya geldi.
Duman aldı dağlara, ben kaldım yaylalara.
Duman aldı dağlara, ben kaldım yaylalara.
Kara gözlü sevduğum geldi mi buralara?
Kara gözlü sevduğum geldi mi buralara?
Trabzon Kültür Yolu Festivali'nin önemli konuklarından biri de Yeşilçam'ın usta ismi Hülya Koçyiğit oldu.
Bu öylesine güzel bir duygu ki bunu kelimelerle tarif etmek çok zor.
Kıbrıs'a uzanıyoruz. Funda Arar bayram tatilinin son günlerinde Kıbrıs'ta sahneye çıktı. Arar, müzik dünyasında son dönemde popüler olan bazı şarkıları eleştirdi.
Yani müzik altyapı bir şeye benzemiyor. Sözler desen mana ne mana, bir mana bulamıyorsun. Hani onu böyle bir sadece şiir olarak alt alta yazdığında ne anlatıyor bu? Yani ne amaç ne dediğin şarkılarda olabiliyor maalesef ki. Ama gördüğüm kadarıyla gene böyle popüler olan ve dinlenilen şarkılar gene duygusu olan. Çünkü biz duygusal bir milletiz. Hep böyle duygu isteriz, acı isteriz, neşeyi de sonuna kadar isteriz, melankoli de isteriz. Bunları gerçekten samimi olarak veren şarkılar seviliyor diye düşünüyorum.
Sohbetin ardından şarkılarıyla Kıbrıslı tatilcileri eğlendirdi Funda Arar.
Yanar yanar yanmayan kalır, kanar durur içimde bir alır. Döner başım, döner alıcı kışlar, kışlar dönmüş yazım, ölüme dönmüş yüzüm.
Kıbrıs'ta sahneye çıkan Sakiler grubu başarılarının uyumlarında saklı olduğunu söyledi ve grubun dağılmayacağını dile getirdi.
Ben bireysel gireyim deyince bir anda, çünkü şimdi 3 tane beyin var, 3 tane çevre var, 3 tane farklı yetenek var. Bu 3 kişinin başarısından bir anda ben tek başıma yapacak olunca diğer alanlar boş kalabiliyor. O yüzden de çoğu gruplar bu yüzden dağılıyor aslında.
Kıbrıs konseri öncesi Koray Avcı ile birlikteyiz. Şarkıcı cover çalışması yapan meslektaşlarına gelen eleştirilerin yersiz olduğu görüşünde.
Bu insanları cover yapıyor, beste yapıyor, söz yazıyor diye kıyaslamayın. İnsanlar bir şey sunuyor. Lütfen birilerini birilerine kıyaslamadan herkes kendi sevdiği, bildiği şekilde yapsın. Yani bu bizi etkilemiyor. İnsanlar istediği gibi istediğini yapsın, o cover yapsın, o beste yapsın.
Yuh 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 soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara.
Oyuncu Gurur Aydoğan, bayram tatilinde Türkiye yerine Yunan adalarını tercih ettiğini söylerken Türkiye'deki fiyatlardan yakındı.
Yunanistan'daydım ben de. Kos Adası'ndaydım ve çok daha uygundu, öyle söyleyeyim. Yani hem karşılığını daha iyi alıyorsun, daha sakin oluyor, fiyatı çok daha uygun. O yüzden benim de şu anki tercihim biraz daha ülkemiz değil de biraz aslında başka ülkeler diyeyim.
Mübadele dönemi yıllarını bir Türk ve bir Rum ailenin gözünden anlatan başrollerini Yetkin Dikinciler ve Engin Alkan'ın oynadığı Yakamoz filminin galası yapıldı.
Hakikat Dimitri. Hele sen için.
Bütün kasabayı arkadaşlarımızı aynı yere yollarken bizi denizden günlerce uzakta buraya yolladılar.
Peki ya kalanlar? Onların mezarını kim sulayacak?
Çetin Altay'ın başrolünde oynadığı Oflu Hoca 4 filminin çekimlerindeyiz.
Hasan abi göstersen. Bas bas.
Çetin Altay serinin 4. filminde seyirciyi bambaşka bir Oflu Hoca'nın beklediğini söyledi.
Oflu Hoca çok bekleniyordu zaten ya. Sokakta insanlar çok soruyordu bana. Çok uzun süredir çekmiyorduk. Çok da iyi oldu. Güzel bir şey gelecek. Böyle Oflu Hoca bir yoga kampına gidiyor. Biraz kafa dinleyeyim diye. Ondan sonra olaylar olaylar işte.
Çekimleri devam eden filmde Ufuk Özkan bir yoga eğitmenini canlandırıyor. Murat Yanan'ın yeni single çalışması Yanalım'ın klibi yayınlandı.
Aşkın yıldızı düşsün üstümüze. Yanalım, yanalım, tutuşalım.
Safiye Soyman'ın Bülent Ersoy'u elleriyle beslediği video sosyal medyada ilgi gördü.
Body dance for you. Body dance for you. Body dance for you.